Fatih Bey günaydın. Ben Ercüment Yılmaz, Eryaman'da oturuyorum. Kombim bu sabah arızalandı. Hatta dün akşam diyeyim. Şu şekilde sıcak suyu açıyorum. Ateşliyor. 5 saniye sonra kapanıyor, arıza veriyor. Burada kırmızı şey yaptıktan sonra yine buna rağmen yine aynı hatayı veriyor. Sizi izledim YouTube'da. Daha sonra da size göndermeye karar verdim WhatsApp'tan. İlgilenirseniz sevinirim. Müsaitseniz bugün de bekliyorum sizi. Modeli demirdöküm D325 HR modeli. Bu videoyu 17 Kasım 2016'da çekiyorum. Fatih Bey'e sabahleyin ulaştım. Az önce gönderdiğim videoyu, sizin de izlediğiniz videoyu gönderdim. Arkasından WhatsApp'ta bana geri döndüler. Dediler ki fişinizi ters takın. Ben de geldim. Buradaki fişi aldım. Ters bir şekilde, yani buradan alıp bu şekilde taktım. Tekrar dener misin dediler. Ben de tekrar denedim ve sonucu sizlerle paylaşmak istiyorum. 5 saniye içerisinde kendi kendine kapanan kombim şu anda artık kapanmıyor. Servisi evime bile çağırdım. Evime bile gelmedi. WhatsApp'la bana cevap yazdılar. Hala iyi insanlar varmış. Allah razı olsun diyorum. Fatih Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum.